Fenerbahçe Osayi Samuel'in alternatifini buldu. Galatasaray'da devrede. Valencia ile yine anlaşılamadı. Fenerbahçe, İngiltere'ye dönmek isteyen Bright Osayi Samuel'in alternatifini buldu. Sarı lacivertli ekibin Galatasaray'ın da hedefine yer alan yıldız futbolcuyu gündemine adlığı iddia edildi. Fenerbahçe, İngiltere'ye dönmek isteyen Bright Osayi Samuel için gelecek teklifleri değerlendirme kararı aldı. Sarı lacivertliler, bu satıştan elde edilecek geliri ise milli futbolcu Mert Müldür'ün transferinde kullanmayı planlıyor. Sezon sonu yaklaşırken, sadece yapılacak transferler değil yolların ayrılacağı isimler için de çalışmalar ve planlamalar yapılıyor. Bu oyunculardan biri Bright Osayi Samuel olabilir. 25 yaşındaki oyuncunun İngiltere'ye geri dönmek istediği öğrenildi. Bu ülkeden bazı kulüplerin, Samuel'in menajerlik şirketiyle temasa geçip görüşmelere başladığı belirtildi. Bu ekiplerin başında Premier Lig'de kalma savaşı veren Leeds United ile Premier Lig'e yükselen Bournemouth olduğu iddia edildi. Yönetim de Nijeryalı futbolcu için gelecek teklifleri değerlendirme kararı aldı. Fenerbahçe'nin 2022-2021 sezonunun devre arasında 500 bin euroya kadroya kattığı Samuel için 10 milyon euroluk gelir beklediği öğrenildi. Kanarya, bu transferden elde edilecek paranın bir bölümünü Mert Müldür için kullanmak istiyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun gelecek sezonda 8+3 yabancı kuralıyla devam edileceğini açıklaması üzerine Türk futbolcu rotasyonunu güçlendirmeyi planlayan Fenerbahçe, Milli Yıldız için harekete geçecek. Galatasaray'ın da peşinde olduğu Mert Müldür için Sassuolo ile önümüzdeki hafta görüşmelerin başlaması bekleniyor. 24 yaşındaki sağ bekin gelmesi halinde Ferdi Kadıoğlu da sol bek, orta saha ve hücum hattı gibi farklı bölgelerde kullanılabilecek. Valencia ile yine anlaşılamadı. Ekvadorlu yıldızın menajeri Vargas, oyuncusunun geleceği konusunda cuma gününe dikkat çekmişti. Taraflar, bu sezon bitecek sözleşmenin uzatılması konusunda bir kez daha bir araya geldi. Daha önce 3 yıllık kontratta direten Valencia'nın bu kez 2 senelik anlaşma istediği öğrenildi. Ancak yönetim, 33 yaşındaki golcüye bir kez daha bir yıllık sözleşme teklif etti. Yapılan görüşmede taraflar bir kez daha anlaşma sağlayamadan masadan kalktı. Valencia'nın Brezilya ekibi Internacional'e imza atma ihtimali yüksek görünüyor.